Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, bayram sonrası ilk açılış günü şöyle baktığımızda e, borsada tabii ki satıcılar hakim. E, yurt dışının özellikle de düşmesinden sonra e, tabii burada pazartesi gününden bahsediyoruz. E, düşüşünden sonra bizde de bir miktar kar satışları e, devam ediyor. Tabii siyasi gerginlikte herhangi bir duraksama yok. Yani maşallah hem hükümet tarafı hem muhalefet tarafı, iki tarafta atışmaya devam ediyor. E, birbirlerine yeni e, boykot listeleri, yeni şeyler üretiyorlar, yeni şeyler türetiyorlar. Tabii siyasi gerginlik de e, borsayı e, olumsuz etkilemeye devam ediyor. E, BIST yüz endeksi bir ara yüzde bir buçuğa kadar da düşmüştü. Onu da söyleyelim. E, şöyle baktığımızda dokuz bin beş yüz kırk iki puana kadar da geldi. Şu anda da e, dokuz bin altı yüz on iki, en yüksekte zaten dokuz bin altı yüz yirmi sekiz puanı da görmüş durumdayız. BIST yüz endeksi şu anda yüzde sıfır nokta ellilik bir e, düşüş var. E, baktığımızda hani satıcılı seyir devam ediyor. Bu sabah itibariyle Asya piyasaları da yatay bir şekilde e, kapanışlarına devam etmişler. Dün e, özellikle A B D tarafında hafif artışlar vardı. E, bugün de yine halka arz hisseleri birazcık daha iyi görünüyor. Şöyle baktığımızda Balsu Gıda'da yüzde bire yakın bir yükseliş var. üç yüz bin not alıcılı, altı yüz bin not satıcılı. Yatırım Finansman yüz elli bin not almış. Akbank yüz elli bin not satmış. Bulls Girişim yüzde iki buçuk artıda yirmi kırk altı, dört yüz altmış altı bin not alıcılı, bir nokta bir milyon not da satıcılı. İş Bankası iki yüz kırk bin not almış. Satan da A bir Kapital dört yüz bin not satmış. Kalyon P V yüzde iki buçuk artıda doksan beş bin not alıcılı, iki yüz yetmiş yedi bin not satıcılı. Akbank elli iki bin not almış. Tacirler yüz beş bin not. Bankof'ta seksen dört bin not satmış. Enda Enerji Enda Enerji, Enerji üç yüz bin not alıcılı, dört yüz bin not satıcılı. A bir Kapital kırk bin not almış. Halkbank ise elli bin not satmış. Tabi burada şunu söyleyelim. Şimdi bugün e, her ne kadar bayram ortası olsa da ya bayram sonrası olsa da birçok yatırımcı kişiler izinde, idari izin var. Memurlar çoğu izinde. İzinli olan günlerde genelde bu tarz günlerde, idari izinlerin olduğu günlerde e, borsada işlem hacmi azalır. E, yabancı yatırımcı da çok fazla işlem yapmayı tercih etmez ama burada Bankof inşallah bunu bir fırsat olarak değerlendirmez. Genelde Bankof bu tarz e, hacimlerin düşük olduğu günlerde satış yaparak e, bugünü e, değerlendi, bu tarz günleri değerlendirmek ister. Yani satış yapar, gırtlağa kadar elindeki hisseleri satıp ne yapar? Alttan toplamak ister. E, inşallah böyle bir gün olmaz. Bunu da yapmak istemez diye düşünüyoruz. Vişne Madencilik'te yüzde beş negatif, beş yüz kırk iki bin lot alıcılı, yetmiş dört bin lot satıcılı. Tera iki yüz yirmi bin lot almış. Yapı Kredi elli iki bin lot satmış burada. Destek Finans'ta yüzde dört eksi de beş yüz on bin lot alıcılı, elli bin lot satıcılı. Tera iki yüz yirmi bin lot almış. Ziraat otuz yedi bin lot satmış. Bigen'e bakalım, yüzde iki artıda bir nokta dört milyon lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Deniz üç yüz bin lot almış. Ziraat üç yüz bin lot satmış. Şöyle bak devam edelim. Seranit Granit yüzde dört artıda, yüzde dört buçuk artıda beş yüz bin lot alıcılı, iki nokta altı milyon lot satıcılı. İş Bankası beş yüz yirmi bin lot almış. Bankof'ta altı yüz kırk dört bin lot satmış burada. Mopaş'a bakalım, yüzde bir buçuk eksi de bir nokta iki milyon lot alıcılı, yüz kırk iki bin lot satıcılı. Vakıf elli sekiz bin lot almış. Tera yüz kırk bin lot satmış Mopaş'ta. Akfen İnşaat hafif artıda beş yüz yirmi bin lot alıcılı, altı yüz seksen sekiz bin lot satıcılı. Vakıf yetmiş yedi bin lot almış. Halk Bankası yüz bin, Bankof elli dört bin lot satmış. Gülermak yüzde iki buçuk artıda iki yüz otuz bin lot alıcılı, iki yüz otuz dokuz bin lot da satıcılı. Kademeler dengeli. Bankof otuz iki bin lot alırken Yapı Kredi kırk beş bin lot satmış. Ege Yapı Gayrimenkul hafif artı altı yüz elli dört bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot satıcılı. Info elli üç bin lot almış. Bankof yetmiş üç bin lot satmış. Armada Gıda'ya bakalım. yetmiş iki bin lot alıcılı, iki yüz doksan bin lot satıcılı. Global yirmi sekiz bin lot alırken Şeker'de elli dokuz bin lot satmış. Sümer Varlık yine tavan. Cuma günü düşüş vardı. Tabandaydı. Bugün de tavan oldu. bir buçuk milyon lot var tavanında. A bir Kapital yüz kırk bin lot almış. Bursa yüz yirmi altı bin lot satmış burada. Çağdaş Cam yüzde dört artıda iki yüz yetmiş bin lot alıcılı, dört yüz on yedi bin lot satıcılı. İş Bankası yüz yetmiş beş bin lot almış. Bankof üç yüz yetmiş altı bin lot satmış. Diğer hisselere bakalım. Hareketli olanlar var mı? Hareketli olanlarda bakalım. Çok da öyle hareketli hisse göremiyoruz ama Miatek'te yüzde üç buçukluk bir hareket var. altı yüz seksen sekiz bin lot alıcılı, iki nokta iki milyon lot satıcılı. Gedik yüz doksan üç bin lot almış. Deniz iki yüz otuz bin lot, Bankof iki yüz bin lot satmış Miatek'te. Çok da öyle hareketli hisse de göremiyorum açıkçası. Şöyle baktığımızda e, durum bu şekilde. Halka arzlarda açılış bilgileri, en son durumlar bu şekilde. Bir de e, işlem hacimlerine bakalım. E, aracı kurum işlem hacimlerine bakalım. Kim alıyor, kim satıyor? İş Bankası almış beş yüz yetmiş dört milyon, Garanti üç yüz doksan üç milyon, Yapı Kredi üç yüz doksan milyon, Info yüz seksen altı milyon. Yerli alıyormuş gibi görünüyor. Satan Bankof. Bakın yani böyle hacimsiz bir günde iki milyarlık satışı var. Yani gerçekten bu çok yüksek bir satış bizim borsamız için. Direkt sabah bir saatlik sürede iki milyarlık satışla açmış tahtaları. A bir Kapital iki yüz milyon, tacirler yüz doksan dört milyonluk satışları var. E, durum böyle. Evet, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.